Süleyman Çakır.
Bu şehir çok manyaklar yuttu Çakır. Bir gün seni de yutar.
Sen orasını kafana takma be hiç. Biz İstanbul'la anlaşırız. İyi ama... Adam gibi ölmek için adam gibi yaşamak lazım Beyiş Efendi.
Pis herif!
Ne?
Allah'ın belası piç!
Ne dedin? Çalsanıza lan düdükleri! Hadi! Çalsanıza! Daha! Daha!
Ansar'ın kuyruğu koptu patron.
Ezin kafasını.
Ateş!
Bu bir savaş.
Adamların nereden çıkacağı belli değil.
Acayip güzel bir gün. İnsanın içi şeyle dolu. Yaşama sevinci. Allah Memat biraz da sen bak. Gözün gönlün açılsın. Gidelim Memat. Şarkı bitti.
İstanbul'un sefiridir. Biat etmeli.